Bunu yapamazsınız. Hastanın hayatı zaten tehlikede. Durumu ağır.
Biz alıyoruz tüm sorumluluğu.
Kim adına? Ölür bu adam. Bırakamam. Yapamam böyle bir şey.
Hastanenin Amerika'daki ortaklarıyla konuşabilirsiniz. Oktay Şahin bizimle gelecek.
Nerede bunlar? Hasta nerede?
Bilmiyorum. Ambulans sedyesini alıp götürdüler.
Tanıklık falan mı yapacaksın?
Yok, tanıklık.
Bir saniye. Efendim? O ne demek ya? Ameliyathaneden. Tamam tamam geliyoruz.
Ne oldu? Oktay'a bir şey mi oldu? Ölmüş mü? Savaş, bir şey söyle lütfen. Katil mi oldum ben?
Ölmemiş. Kaçırılmış.
Nasıl? Komadaki adam nasıl?
Öğreneceğiz.
Dur, kaçma! Ambulans takip et çabuk.
Ne oldu Burcu?
Savcıyı kaçırıyorlar.
Nasıl ya? Herif ölüm döşeğindeyken de mi kaçır? Nasıl oluyor abi böyle bir şey? Ben anlamıyorum.
Bas bas.
Muhammed siz biz takip edin. Tamam mı? Kaçırmıyoruz adamı. Hadi çabuk çabuk.
Savaş, kim kaçırmış? Ne oluyor?
Öğreneceğiz. Güçlü ile Burcu peşindeler.
Burada kalalım.
Nasıl bırakıp gidebildin beni öyle? Ha? Uyanacaktım ve seni bir daha görmeyecektim, öyle mi? Ben sana bunu yapamadım. Aklımdan geçti ama çok acımasızca geldi.
Söyleseydim bırakmazdın ki.
Bırakmayacağım zaten.
Savaş,
O adama ne olduğunu öğrenene kadar buradayız.
Katil olursam ben dayanamam buna. Anlamıyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.